Aşırı terleme, nedenleri ve tedavisi, terleme ameliyatları. Kaynak Memorial Sağlık Grubu Sağlık Kütüphanesi. Hiperhidrozis yani halk arasında bilinen şekliyle aşırı terleme, fizyolojik ihtiyaçların üzerinde yaşanan terlemeye verilen isimdir. Aşırı terleme primer ve sekonder olmak üzere sınıflandırılır. Primer bölgesel aşırı terleme, altta yatan herhangi bir hastalık olmadan sağlıklı kişilerde yaşanan durumdur. Aslında aşırı terleme hastalığı primer bölgesel aşırı terleme denilen durumdur. Sekonder aşırı terleme ise başka hastalıklara bağlı yaşanan terlemedir. Bunlara örnek olarak diyabet, tiroid, obezite, alkolizm, menopoz, solunum ve kalp yetmezliği gibi hastalıklar sayılabilir. Aşırı terleme belirtileri nelerdir? Aşırı terleme belirtileri hastalığın primer ve sekonder tipine göre farklılık gösterebilmektedir. Sekonder aşırı terlemede yani altta yatan başka bir hastalıktan kaynaklanan aşırı terlemenin en önemli belirtisi vücudun genelinin terlemesidir. Primer, bölgesel aşırı terleme belirtileri farklı şekillerde ortaya çıkabilmektedir. Genellikle vücut kuruyken eller ve koltuk altı gibi belirli bölgelerin terlemesi rahatsızlığın en önemli belirtisi olarak bilinmektedir. Bazen yüz ve ayakların terlemesi de bu duruma eşlik edebilir. Sadece el veya koltuk altı terleyebileceği gibi bazen el ve ayaklar, el ve koltuk altı gibi farklı kombinasyonları da yaşanabilir. Uykuda terleme olmaması da primer aşırı terleme belirtisidir. Sekonder aşırı terlemede ise genellikle gece terlemeleri daha fazla olabilmektedir. Yaşanan terleme sebebiyle günlük aktivitelerin etkilenmesi ve şikayetlerin en az haftada bir kez ortaya çıkması da aşırı terleme belirtisi olarak kabul edilmektedir. Hasta şikayetleri yaş grubuna göre farklılık gösterebilmektedir. Çocukluk çağı hastalarda daha çok bilgisayar klavyesini kullanamamak, yazı yazarken kağıdın ıslanması veya piyano gibi enstrümanları çalarken elin kayması gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Erişkin yaşlardaki hastaların şikayetleri ise el sıkışmaktan kaçınmak gibi daha çok sosyal ilişkilerde problem olarak ortaya çıkmaktadır. Bu hasta grubunda ellerini kuruladıktan saniyeler sonra tekrar terleme yaşanabilmektedir. İleri seviye aşırı terlemelerde genellikle avuç içlerinde yağmur taneciği gibi terleme tanecikleri görülebilir. El bileklerinden itibaren renk değişikliği, pul pul dökülmeler aşırı terlemenin nadir gözüken belirtileri arasındadır.
Bunların haricinde aşırı terleme belirtileri arasında terlemenin genellikle çift taraflı olması ve nispeten aynı oranda olması, aile hikayesinin olması, yirmi beş yaşından önce başlaması sayılabilir. Aşırı terleme nedenleri nelerdir? Aşırı terleme nedeni tipine göre farklılık göstermektedir. Sekonder hiperhidrozis aşırı terleme nedeni altta yatan hastalığa göre değişmektedir. Diyabet, tiroid, obezite, menopoz, solunum ve kalp yetmezliği gibi farklı rahatsızlıklar aşırı terlemeye neden olabilmektedir. Primer bölgesel hiperhidrozis. Nedeni tam olarak bilinmemekle birlikte hastaların yüzde altmış sekseninde aile öyküsü bulunmaktadır. Birincil derece yakınlarında bu hastalık olan kişilerde daha sık görülmektedir. Aşırı terleme teşhisi nasıl konulur? Aşırı terleme rahatsızlığının teşhisinde herhangi bir kan tahlili veya radyolojik görüntüleme kullanılmamaktadır. Teşhis sıklıkla hastanın hikayesi ve fiziki muayene ile konulabilmektedir. Aşırı terleme teşhisinde terlemeye neden olabilecek diğer hastalıklar kan tahlili gibi yöntemlerle elenebilir. Bu hastalıklar bertaraf edildikten sonra teşhis netleşebilir. Ancak nadir de olsa bazen hastada hem primer hem sekonder aşırı terleme olabilir. Yani hastada nedeni belli olmayan primer bölgesel aşırı terleme rahatsızlığı varken aynı zamanda diyabet veya tiroid kaynaklı terleme de bulunabilir. Aşırı terleme tedavisi nasıl yapılır? Sekonder aşırı terlemenin tedavisinde diyabet, tiroid gibi terlemeye neden olan altta yatan hastalık tedavi edilir. Primer bölgesel hiperhidrozis tedavisinde ise hastalar için birçok yöntem denenmektedir. Tüm tedavi yöntemlerinin avantajları ve dezavantajları vardır. Aşırı terlemenin krem ve deodorant tedavisi. İlk olarak hastalar en basit uygulama olan krem ve deodorant tedavisini uygulamaktadır. Krem ve deodorant spreyler geçici olarak ter gözeneklerini tıkayarak terlemeyi durdurmaktadır. Bu tür önlemler ancak hafif aşırı terleme hastalarında birkaç saat gibi çok kısa süreli çözümler üretmektedir. Orta ve ileri derecede hiperhidrozis hastalarında bu tür önlemler fayda sağlamamaktadır. Aşırı terleme botoks tedavisi. Estetik alanda kullanılan botoks toksini terleyen bölgeye enjekte edilerek aşırı terleme durdurulmaktadır. Terlemeye neden olan reseptörlerin bloke edilmesi sonucu terlemenin önüne geçilebilmektedir.
El bölgesinde maksimum üç ay, koltuk altı bölgesi için altı ay etkisi olabilmektedir. Poliklinik ortamında yapılabilmektedir. Anestezi kullanılmasına gerek yoktur. Botoks işlemi sırasında ağrı yaşanabilir. Aşırı terleme hastaları bu uygulamayı hayat boyu belli aralıklarla yaptırmak zorundadır. En önemli dezavantajı budur. Hastaların birçoğu sürekli botoks yaptırmaktan sıkıldığı için kalıcı çözümlere yönelmektedir. Aşırı terleme ameliyatı. Aşırı terlemenin tedavisinde kesin ve kalıcı yöntemdir. Terleme ameliyatı nasıl yapılır? El ve koltuk altında terlemeye neden olan sinirler göğüs boşluğunda omurganın yanında, kaburgaların ise üzerinde bulunmaktadır. Bu nedenle el ve koltuk altı terlemesi ameliyatları akciğer boşluğunda yapılmaktadır. El ve koltuk altı terlemesinin ameliyatı genel anestezi altında ameliyathanede yapılır. Hangi tarafın ameliyatı yapılıyorsa o taraftaki akciğer söndürüldükten sonra ameliyat yapılır. Söndürülen akciğer şişirildikten sonra diğer tarafın ameliyatına geçilir. Torakoskopik denilen kapalı ameliyat yöntemiyle yapılan aşırı terleme ameliyatı beş milimetre tek bir delikten gerçekleştirilir. Kapalı yöntemle akciğer boşluğuna girilip terlemeye neden olan sinirin ilgili bölümü bloke edilir veya çıkartılır. T üç, T dört, T beş denilen kaburga üzerinde giden sinirler bulunmaktadır. Genellikle aşırı el terlemesi olanlardaki problem T üç bölgesindedir. Koltuk altı bölgesi T üç, T dört bölgesidir. Hastanın şikayetine göre ameliyatta çıkartılan bölgeler değişebilmektedir. Sağ taraf ve sol taraf için ameliyat aynı seansta yapılmaktadır. Terleme ameliyatı kaç saat sürmektedir? Kapalı yöntemle yapılan terleme ameliyatı toplamda yarım saat sürmektedir. Terleme ameliyatının riskleri nelerdir? El ve koltuk altı terlemesine yönelik cerrahi girişimin ardından bu bölgelerdeki terleme neredeyse istisnasız tedavi edilmektedir. Ancak ameliyat sonrası daha önceden olmayan bel, karın veya sırt bölgesinde terleme başlayabilir. Terleme ameliyatına tepki olarak vücut teri bu bölgelerden atabilir. Böyle bir tepkinin gerçekleşme oranı yüzde ondur. Ancak bu bölgelerde yaşanan terlemenin el ve koltuk altı terlemesindeki gibi çok şiddetli olma ihtimali yüzde üç, yüzde dörttür. Ameliyat sonrası olan refleks terlemenin de cerrahi yöntemlerle tedavisi bulunmaktadır. Ancak bunun da başarı oranı yüzde ellidir. Ameliyat kararı verirken bu konunun göz ardı edilmemesi gerekmektedir. Terleme ameliyatlarından sonra nadir de olsa akciğer sönmesi yaşanabilmektedir.